Anne kaldım anne. Şimdi kaldım.
Abi ne yaparsın be ya? Abi ne yaparsın bu akşam vakti dışarıda sen? E, abi kimin kızısın sen?
Bisiklet sürüyorum. Ne?
Kimin kızısı be ya?
Size ne?
Abi kimi? Abi büyüğünle böyle konuşulur mu? Bir ayda gidelim be. Ayda evine getireyim seni haydi.
Tamam. Bay bay, ben gelemem ama.
Abi sen kimin kızısın? E, e, dedeniz bekler be, haydi gidin haydi. Haydi koşma be ya, düşersin be ya kızçe. Abi adın nedir senin?
Ecrin.
Ecrin.
Senin?
Benim bir Nusret benim adım be. Abi senin adın nedir?
Hira.
Hira. Haydi gidelim, dede bekler be. Abi koşma keseceler be. Abi haydi haydi bekler, dedeniz bekler haydi. Abi nasıl da spor yaparlar. Aferin be size. Aferin be kızçeleri be. Abi kimler gelir arkadan?
Bilmiyorum.
Tanımaz mısın? Abi küçük kız. Abi haydi de akşam oldu be, karanlığa kaldık be. Haydi gidelim be ya. O da çıkamaz oradan yukarı be. Haydi be haydi. Ecrin. Abi Ecrin senin adın Ecrin miydi?
Hay Hira.
Hira. Abi dur be. Dur be koşma be. Abi koşmayın be. <laughs> Nedir be? Haydi bekle dedeniz bekle. Nereye çıktı baykuş gibi be? İn aşağı, inesin aşağı be. Abi inesin be aşağı. Haydi be dede gitti be ya. Haydi be ya.
Haydi be ya. Haydi be dedeniz gitti be. Kalacaksınız burada, köpekcağızlar yiyecek be sizi.
Hira koş. Nereye? Parka.
Abi koşmayın be, geçemiyorum be. Abi gitmeyin, beni bırakmayın be ya. Ah. Abi düşecek çocuk be abi be. Abi nasıl korkutursunuz beni. Haydi gidelim be. Haydi İra. Ecrin. Abi düşecek çocuk Ecrin. Haydi. Haydi haydi haydi. Haydi neredesin haydi. Haydi. Haydi nereye gidersiniz be? Haydi be, haydi be. Be haydi be, haydi be. Aa. Aa. Haydi be, haydi, haydi, haydi. Oturamadı be çocukcağız be, oturamadı be. Vuracak telefonuma, kıracaksın ha. Ecrin.
Rahat ol.
Haydi dedeniz gitti be. Haydi be, haydi, haydi. Aha be gidiyorum ha.
Bay bay.
Haydi.
Bay bay.
Kanalıma abone olun lütfen.
Like atar.
Çocuklarımı da beğenin lütfen. Like atmayı da unutmayasınız be ya. Haydi kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Allah'a emanet olun be ya.